Kur'an'da da ihsan etmekten bahsediliyor. Bütün dinler aynı. Hangi dine inanacağız? Budizm'e bakıyorsun, o da mantıklı. Hepsi aynı. Neye inanacağız ki biz demiş.
Bilmiyorum, Kabala ilminde inanacak bir şey yok. Kabala ilminde edinmek var. Tamam. Eğer diyelim ki biyolog olmak istiyorsun, doktor olmak istiyorsun. Ne yapıyorsun? Biyoloji çalışıyorsun, bedeni çalışıyorsun, ne yapıyorsun? Üzerinde deney yapıyorsun, değil mi? Öyle değil mi? Ceset getiriyorlar, açıyorlar vesaire, ameliyat yapıyormuş gibi. Bütün şeyleri yapıyorsun ki üzerinde çalışıyorsun. Çalıştıklarından, öğrendiklerinden ve yaptıklarından ne yapıyorsun? Bir inanç oluşturuyorsun, öyle değil mi? Ha, bunu böyle yaparsam böyle oluyor, böyle yaparsam böyle oluyor, aha bu şöyle oluyormuş, böyle oluyormuş diye bir anlayışa geliyorsun. Maneviyatta inanmak o yüzden yok. İnanç kişinin edindiği bir üst algı ve o algıyı edindikçe inanabilir ancak. Çünkü edindiği şey o zaman gördüğü, hissettiği, anladığı bir şey oluyor. Başkalarının söylediği şeylere kuru kuru inanırsam o kör inanç olur. E o zaman bakarsın dört binden fazla din var. E o zaman elbette sorarsın hangisine inanacağım diye. O yüzden kişi inancını inşa etmeli. Edinimden inşa etmeli.